Herkese selam arkadaşlar. Küçük bir alışveriş yaptım. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Ee, uzun zamandır video çekmiyorum. Hemen kısa bir özet geçeyim istedim. Yine Ezel'in okulu için şöyle bir koli meyve suyu aldık. Bu kayısı. Ondan sonra altında da şöyle bir koli dörtlü e, şey var. Ülker'in bebek bisküvisi var yamaç için. Ondan sonra şurada gene bir koli kek var. sekiz kek mi? Dankek mi ne şeyse. Gene Ezel'in okulu için arada bir tane böyle koyayım sütüyle diye. Sonra burada bir koli daha meyve suyu var. Şöyle ağır olduğu için kaldıramıyorum bu şeftali. Burada bir koli maden suyu var. Aşkım hani bana mandalina maden suyu almamışız?
Aldık ya.
Hayır almamışız.
Aldım.
Bunun içinde mi? Neyse bakacağım, görmedim. Ondan sonra ben diyete döndüğüm için yani bir hafta on gün ara vermiştim. Şimdi tekrar başladım. Şöyle üç tane ekmek niyetine yiyorum. üç tane bunlardan aldım.
Nereye koyun?
Sonra şöyle galeta aldım. Şurada biraz elma, biraz mandalin var. Ondan sonra anneciğim ödevine git. Şurada Ezel için çikolata aldım.
Daha açmadım ki.
Git babana göster.
Sustum.
Turşu için sirke aldım. Baban kattı ya anneciğim odaya.
Ya vay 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 yamaç amca.
Ondan sonra fırın poşeti aldım.
Var.
Al anneciğim elinden. Ee, hakikat eşim almış benim için soda.
Koparıyor.
Şöyle mandalinli soda. O, bu kadar. Yani market alışverişim bu kadar. Bir de burada Nasrettin Hoca diye bir yer var. Oradan eşim şöyle tahin. Keşke Ezel bunlardan yese ama asla yemiyor. Benim babam Uşaklı, biz kara haşhaş deriz. Çok severiz şöyle haşhaş. Ondan sonra köpük helva bayılırım çocukluğumda halamlarda Uşak'ta ne yerdik. Bir de susam yerine gitmiş sarı haşhaş almış, karıştırmış eşim. Susam alacaktı, sarı haşhaş almış, olsun yenir. Böyle küçük bir market alışverişi yapmış oldum. Biraz daha var ama onları yerleştirmişim, çıkartmayayım. Ezel'in okulu için yani bunları da aldığımız bir tek soda kendim için, bir de sirke var ekstradan.
Oğlumun beslenmesini hazırlıyorum. İki çeşit market alışverişimi yerleştirdim. Şimdi Ezel'in en sevdiği şeyi hazırlayacağım. Normalde börek falan koyuyorum ama her hafta değişik şeyler hazırlıyorum. Ne seviyorsa onu yapıyorum yani. Ezel'e hazırladığım beslenmenin yanına mutlaka bir iki tane fazla koyuyorum ki yanında arkadaşı olur, canı çeker. Onlara da mutlaka vermesini söylüyorum. Benim oğlum da sağ olsun çok duyarlı bir çocuk. Mutlaka yanındaki arkadaşlarına ikram ediyor. Belki size de bir fikir olur böyle okula giden çocuklar için. Bu şekilde sandviç gibi.
Normalde süt koyuyorum ama şeftali suyu istedi. Bir tane şeftali suyu. Buraya biraz mandalin seviyor. Mandalin dilimleyeceğim. Bu tarafına da ceviz koyacağım. Bu şekilde beslenme çantamız hazır. Herkese selam arkadaşlar. Kaçıncı günden video açıyorum hiç bilmiyorum. İnanın ki hiç fırsatım olmuyor sizler için video atmaya. Şimdi Eltim'le kayınvalidem geldi. Eltim'le kendime kahve yapıyorum. Şöyle lokum ve soda çıkaracağım. Kayınvalidem bu saatte şey içmiyor. Kahve içmiyor. Ona da soda çıkartacağım. Kahvemi koydum. Şöyle üçümüze birer tane de soda koyacağım yanına. Sodayla kahve çok güzel oluyor gerçekten. Su koymaya gerek yok. Şöyle tamamdır. Kahvem pişsin. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar burada bir tane sıpa uyandı. Yeleğini giydirdim, altına aldım. <laughs> Ah kurban olsunlar seni yaradanına. Saça başa bir bakın ya, bir bakın ya, saça başa bir bakın ya. Çok dağınık bunun her yeri. Bunun her yeri çok dağınık. Bunun her yeri çok dağınık. <laughs> Ay hop bir de, hop bir de. Ee, gın gın gın. Öyle çirkin oluyor size. Çirkin mi oldun annem sen ablalara abilere? Nasıl çirkin oldun? Ay. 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 Saçını toplayalım mı anneciğim? Düzeltelim hadi saçını. E, e de anne onlara. E, e, e. E de annem. Ben aralığın altısında bir yaşına giriyorum de. Oley de. Ama daha yürüyemiyorum de. <laughs> Gel bir saçını toplayayım ondan sonra. Al. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Tamam ama bir şey yok ki. Tamam göstereceğim sana, göstereceğim. Çok seviyoruz kameraya bakmayı. Epeydir video çekemiyorum. Şöyle yarım bölçükte olsa bir video çekip atmak istedim sizlere. Çünkü devamlı canlı yayın var ortada. Aa, aa ne kadar ayıp. Gel kın kın annem gel. Gel bitti bak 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 şimdi bak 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 şimdi bak bak bak. <laughs> Oğlum. Merhaba hadi. Hadi. Hadi el salla, el salla. Allah hop bir de yapacağım. Hop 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 hop. Kıyacağım seni. Hadi çıkın ol ablalara abilere. Çıkın ol ablalara hadi. Yürü de hadi. Hadi çıkın ol anne. Şimdi şeye odaklandı. O senin şapkan. Bu arada Müge Anlı açıp Müge Anlı izliyorum. Çayımı koydum. Çayım demleniyor. Ben kahvaltıyı oğlum gelince yapıyorum. on ikide onu almaya gidip geliyorum. Öyle onunla beraber yapıyoruz. Ee, gözlerim falan çok şiştir. Kusura bakmayın. Bir on gündür falan uykuya hasretim. Değil mi anne? Ben hasta oldum de, iyileştim ama de sonra diş çıkardım de. Annemi gece uyutmuyorum de. En büyük hobim de geceleri uyanık kalmak de. <laughs> Hele hele tipe çirkin oluyor. <laughs> Hadi üyü yap ablalara, üyü yap. Anneyi öpeceğim bir tane. Anneyi bir tane öpeceksin, öpmeyeceksin mi?
Hadi.
Hadi. Hadi. Del del. Kim dersin? Şurada ceviz var. Cevizleri top gibi oynuyor. Onları böyle çağırıyor. Gel gel ve cevizler ayaklanıp gelecek. Oh neyse ben bir mutfağa el atayım. Oğluşumun gelmesine yakın bir şeyler de hazırlayacağım çünkü. İnşallah videonun devamını tamamlayabilirim. Çok istiyorum çünkü. Hani sizlere aslında ben eskiden daha çok video atıyordum. Haftada iki gün, iki kere, üç kere video atıyordum en azından. Şimdi on gün, on beş gün falan oluyor herhalde, atamıyorum. <coughs> Fırsat buldukça da canlı yayın açmaya çalışıyorum ama canlı yayında bir saat açıyorum. Ne kadar izleniyor bilmiyorum. YouTube desen her gün yirmi yirmi beş saatimi siliyor. Böyle işte bize uğraştıkça YouTube'da bir yandan siliyor ama yapacak bir şey yok tabii. O da bir senemiz dolduğu için siliyor. Annem sarıl anne, hadi sarıl. Sarılacak mı annem? Ay, annem annem annem. Böyle işte arkadaşlar. Sak Dur tamam tamam bıraktım seni. Sık video atmadığım için kusura bakmayın. Umarım daha güzel videolar çekerim.
Ay o neymiş öyle? Ay, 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 hopidi, hopidi. Bir de buna alıştık. Hopidi hopidi yapıyoruz. <laughs> Al. Neyse, bir başka videoda görüşmek üzere. Umarım sıkılmamışsınızdır. Gerçi kimse sonuna kadar izlemiyor videoları ama sağlık olsun. İnşallah en kısa zamanda annem bir daha video çeker de. Görüşmek üzere de. Hoşçakalın de. Hadi bay bay yap. Bay bay. Hadi bay bay yapar mısın anneciğim? Oğlum hamur açıyor. Bay bay yapar mısın anneciğim? Yapmayacak mı? Hadi bak bak yamaç.